Yahya Kemal'den sonra Boğaziçi. yirminci yüzyılın ikinci yarısında ülkede önce yavaştan başlayan, sonra giderek hızlanan bir değişim dalgası ortaya çıktı. Türkiye modernleşiyordu. yüz elli yıl geciken sanayi devrimini ellilerde yapmaya kalkışmış, kapitalist hayat felsefesine ise seksenlerde geçmeye çalışmıştı. yirminci yüzyılın ilk yarısında ülkede gerçekleşen medeniyet tercihi, İslam medeniyetinden Batı uygarlığına geçiş şeklinde gerçekleştirilmeye çalışıldı. Ancak Batı uygarlığının modern zamanlarda ortaya koyduğu ve kendisini Batı uygarlığı yapan iki önemli olgu bu geçiş sürecinde hiç kale alınmadı. Birbirinin içinde gelişen bu iki önemli olgudan biri sanayi devrimi, diğeri kapitalist hayat felsefesiydi. Modern Batı uygarlığının pratiğe dönük uygulamaları bu iki temel olgunun hayatın her safhasında ve tüm ayrıntılarına verdiği iz düşümlerle oluşmuştur. Cumhuriyetin inkılapçıları bu iki büyük olguyu kale almadılar. Bunların hayatın önemsiz uçlarına düşen netice ve ayrıntılarıyla zaman ve imkan harcadılar. Ve sonuçta ne o ne bu olan bir toplumsal yapı ortaya çıkmış gibi göründü. Buna karşılık bu inkılapçılarla zıt kutuplarda bulunduğu varsayılan bir zümre çok da farkında olmayarak modern Batı uygarlığının bu iki olgusunu hayata geçirdi. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bunlar ellili yıllarda sanayiye, seksenli yıllarda da kapitalist hayata geçiş uygulamalarıdır. Bu geçiş ve uygulamalar İstanbul'da yeni sınıflar doğurdu. Metruk, harap ve yalnız Boğaziçi bu sınıfların da dikkatini celbetti. Onlar sadece Boğaziçi'nin fiziksel yapısının bir kısmını gördüler. O fiziksel yapının tümünü ihata edecek görgü ve ruhi derinlikleri olmadığı gibi, Boğaziçi'nin asıl varlığı olan mimari ve insani yapısını da hiç fark edemezlerdi. Ancak onların maddi imkanları vardı. Boğaziçi ise bu maddi imkana karşı savunmasız ve yalnızdı. Önce küçük teşebbüslerle, ürkek acabalarla başlayan Boğaziçi istilası giderek önü alınmaz, hoyrat bir akıma dönüştü.
Sahillerde yükselen yeni sınıfın Boğaziçi tahakkümü gelişirken, yamaçlarda da göç alan İstanbul'a akın eden kırsal kesimin egemenliği söz konusuydu. İstanbul'un idarecileri şu veya bu sebeple Boğaziçi'nin bakir, yeşil ve zarif yamaçlarını ve tepelerini kırsal kesimin yoğun kullanımına açtılar. Eski Boğaziçi köylerinin iç kesimlerinde dik yamaçlar üzerinde yeşili yok eden ve yaşanılabilirliği çok zor olan bir yoğunluk ortaya çıktı. Bu insanlar için Boğaz'da yaşamak, poyraz, akıntı, bulutlar ve boğaz estetiği hiçbir mana ifade etmiyordu. Çünkü onlar sadece bir geçim kavgasının peşindeydiler. Kısaca söylemek gerekirse sahilde yalılara hakim olan yeni yükselen sınıf nasıl Boğaziçi'nin birikimini, zarafetini ve estetiğini fark etmemişse, yamaçlardaki yoğun kırsal yerleşim de bunlardan bir haberdi. Her iki yerleşim arasında medeniyet bakımından hiçbir fark söz konusu değildi. Sadece maddi imkan farkı vardı. Boğaziçi yalılarının kadim varisleri ise bu manzaradan süratle silindiler. Aynı eski İstanbul'un kadim sakinleri gibi hepsi doğdukları ve kök saldıkları muhitleri terk ederek yaşanan ve elem veren bu büyük değişimin şahidi olmamak için uzak ve ücra yerlere göç ettiler. Boğaziçi köylerinde kalan mütevekkil, vakur ve hizmet ehli insanlarsa bir başka yere gitmek imkanı olmadığı için bu değişime katlanmaktan, yeni seçkinlere karşı kendilerini muhafaza etmekten başka çare bulamadılar ve zaman içerisinde onlar da eriyerek yeni Boğaziçi'ne ayak uydurmak mecburiyetinde kaldılar. Şu anda Boğaziçi'nde yeni bir boğaz görgüsü gelişiyor. Bu görgü bir doymamışlığı, bir tatminsizliği ifade etmekten öte başka bir izlenim bırakmıyor. Bu olguyu Boğaziçi'nin yeni yıllarında ve Boğaziçi'nde seyreden teknelerle çok açık olarak görmek mümkündür. Eski yıllardan kalan birkaç örnek dışında Boğaziçi yalıları sanki eskinin muhafaza ediliyormuş intibanı veren, ancak bu intibanın sahte ve aldatıcı olduğu hemen anlaşılan bir görünüm içerisindedir. Çünkü yeni yükselen sınıf Osmanlı medeniyet tasavvurunun nispet ve iktifa kurallarından bir haberdir. Onlar için kendi görgüleri esas ve değişmezdir. O görgünün sınırlarını ve muhtevasını irdeleyecek bir güçleri ve niyetleri de asla yoktur.
Kadim bahçelere olmayacak ölçülerde ve biçimlerde edep sınırlarını aşan binalar inşa ettiler ve bunlarla Boğaziçi'li olduklarını, Boğaziçi medeniyetinin bugünkü varisleri durumuna geldiklerini zannetmek gafletinde bulundular. Teknelerde de aynı özellikleri görmekteyiz. Bugün Boğaz sularında seyreden tekneler biçim, ses, ışık ve yolcuları itibarıyla ve bu yolcuların davranışları bakımından eski Boğaziçi ile kıyaslanamayacak kadar geridedir. Osmanlı medeniyet telakkisinin ortaya koyduğu mimari ve deniz vasıtası estetiği, bugünkü zengin Boğaziçi'nin fersah fersah ilerisinde bulunuyor. Son olarak Boğaziçi yamaçlarının gökyüzüyle birleştiği Boğaziçi silüetinden söz etmek istiyoruz. Çok değil, elli yıl önce bu silüet yeşil korularla çok zarif ve müeddep birkaç binayla ya da anıtsal fıstık çamlarıyla tanımlanıyordu. Rumeli yamaçları üzerinden gurub eden güneş ve Anadolu korularından yükselen mehtap bu silüetle bütünleşmişti. Eski insanların temaşası bu silüeti uzun asırlar gördü, sevdi ve içselleştirdi. Bugün Boğaziçi silüetine bakanlar özellikle Rumeli sahillerinde Amerika'ya özenilerek yapılmış yerli gökdelenleri görüyorlar. Kapitalist anlayışın özel bir versiyonu olan Amerikan şehirleri kendi medeniyet telakkileri içinde yaptıkları kabullerle tutarlı bir mimari ortaya koymuşlardır. Onlardan tamamen uzak ve ilgisiz bir medeniyet anlayışını hala benimsemekte olan toplumumuzun bu tür binalarda olan ülfetini makul ve mazbut bir düzeyde açıklamak mümkün değildir. Bu dengesizlik olsa olsa kendi özgün medeniyet telakkisinden kopmuş, çaresiz ve başıboş bir ruh halinin ne yapacağı bilinmez bir davranışıdır. Bu davranış, Boğaz silüetindeki mimariye gökdelenler olarak aksettiği zaman Boğaziçi'nin tabi nispetleri de altüst olmuş bulunuyor. Bu karmaşayı daha iyi fark etmek için Boğaziçi'ndeki eski yalı mimarisiyle tabii şartların uyumuna bakmak, bunun farkında olmak icap eder. Sonra bu farkında oluş yine aynı Boğaziçi'nin tabii şartlarıyla gökdelen mimarisinin birleşmesinden ortaya çıkan sonuçla karşılaştırılır. Aradaki farkın çarpıcılığı ancak bu mukayeseyle anlaşılmaktadır.
İnsan her şeye alışıyor. Bir süre sonra gözlerimiz de gökdelen mimarisiyle Boğaziçi silüetinin birlikteliğine alışacaktır. Bu alışkanlık zaman içerisinde gözlerden ruhi ve kalbi sahaya intikal eder ve artık gökdelenle Boğaz silüeti birlikteliğini önce tabii sonra güzel görmeye başlarız. Bu olgu çok çarpıcı bir şahsiyet değişikliklerinin habercisidir. Yalı ve Boğaziçi tabiatı nasıl bizim medeniyetimize ait temel bir kabulün mimari ve mekana yansıyan bir birlikteliği ise, gökdelen ve Boğaziçi silüeti de bir başka medeniyete ait kabulün mimari ve mekana yansıyan iz düşümüdür. Gökdelen ve Boğaziçi silüeti tabii ve güzel göründüğü anda kendi medeniyet değerlerimizden mühim birini bir başka medeniyetin değerleri için feda etmişiz demektir.